Hist 309 İpek Yolu Tarihi dersi. Bu ders milattan sonra 300'lerden 14. yüzyıl ortalarında Moğol döneminin sonuna kadar uzanan süreçte İpek Yolu'nun tarihsel gelişimini, Avrasya uygarlıkları arasındaki ekonomik, siyasi ve kültürel etkileşimleri incelemektedir. Ders boyunca Çin'den Akdeniz'e kadar uzanan geniş bir coğrafyada şekillenen İpek Yolu, yalnızca ticaretin değil, aynı zamanda fikirlerin, dinlerin, teknolojilerin ve sanatın dolaşımının da ana hattı olmuştur. Bu bağlamda ders İpek Yolu'nu sadece mal alışverişinin gerçekleştiği bir ticaret hattı olarak değil, medeniyetler arası karşılaşmaların ve etkileşimlerin doğduğu çok katmanlı bir ağ olarak ele alır. Tarih boyunca değişen siyasi güç dengeleri, göç hareketleri, dini dönüşümler ve kültürel alışverişler üzerinden Avrasya'nın nasıl bir bağlantılı dünya haline geldiğini analiz edecektir. Ders kapsamında ayrıca İpek Yolu çalışmalarının günümüzdeki akademik gelişimi, metodolojisi ve tarih yazımı yaklaşımları da tartışılacaktır. Dersin amacı, bu dersin temel amacı öğrencilere İpek Yolu tarihine genel bir bakış kazandırmak ve bu hattın dünya tarihindeki yerini çok boyutlu bir şekilde kavratmaktır. Bu doğrultuda öğrenciler milattan sonra 300 ve 1400 yılları arasında Avrasya'da İpek Yolu'nun ekonomik, siyasi ve kültürel işlevlerini analiz edecek, bağlantılılık kavramı üzerinden farklı uygarlıklar arasındaki ilişkilerin doğasını değerlendirecek, ticaret, din, diplomasi ve kültür arasındaki karşılıklı etkileşimi anlamaya çalışacak, okumalardan hareketle metin özetleme, yorumlama ve eleştirel analiz becerilerini geliştireceklerdir. Dersin sonunda öğrenciler İpek Yolu'nun tarihsel gelişimini, güzergahlarını ve Avrasya uygarlıkları üzerindeki etkilerini açıklayabilecek, Çin, Orta Asya, İran, Anadolu ve Avrupa arasındaki kültürel aktarım biçimlerini tartışabilecek, İpek Yolu çalışmaları alanındaki temel teorik yaklaşımları ve akademik tartışmaları tanıyabilecek, İpek Yolu'nun ekonomik tarih ve dünya tarihi yazımındaki yerini değerlendirebilecek hale geleceklerdir. Dolayısıyla bu ders öğrencilerin yalnızca Avrasya tarihini değil, aynı zamanda küresel bağlantılılık ve kültürler arası etkileşim kavramlarına da hakim olmalarını sağlar. İpek Yolu'nun tarihsel dinamiklerini anlamak, modern dünyanın ekonomik ve kültürel ağlarını tarihsel bağlamda değerlendirebilmek için önemli bir altyapı sunar. Ders tarih, uluslararası ilişkiler, antropoloji ve kültürel çalışmalar gibi disiplinlerle kesişen çok disiplinli bir bakış açısı kazandırmayı amaçlar. İçerik ve işleniş, ders metin ve makale okuma, analitik yazma, sınıf tartışmaları ve eleştirel düşünme alıştırmaları üzerine kurulu. Her hafta belirli bir döneme veya temaya odaklanan okumalar öğrenciler tarafından önceden incelenip sınıfta tartışılıyor. Öğrencilerin hem bireysel hem de grup çalışmaları yaparak metinleri özetlemeleri, yorumlamaları ve farklı tarihsel perspektifleri kıyaslamaları bekleniyor. Nasıl çalışılır? Ders notunun %40'ını midterm, %50'sini final, %10'unu ise haftalık discussion'lara aktif katılım ve kısa okuma analizleri oluşturuyor. Derslere makaleleri okuyup geldiğinizde konuyla ilgili bilginizin olması ders takibini kolaylaştırıyor. Hoca sınav sorularını makalelerdeki konular üzerinden soruyor. Bu sebeple en iyi çalışma yöntemi derslere metinleri okuyup gelmek, ders esnasında hocanın slaytlarından notlar almak olacaktır. Midterm'ünde soruları ilk yarı konularının analizi ve kavramsal değerlendirme kapsamında tutuyor. Final sınavında ise genel tarihsel sentez, metin yorumu ve bağlantı kapsamlı cevaplar istiyor. Derslere düzenli katılım, slaytlardan gereken notların alınması ve düzenli tekrar yeterli olacaktır. Sonuç olarak yine sevilen bölüm içi seçmeli derslerden birisidir. Hocası da oldukça iyidir. Konuya ilgisi olanlar derslere düzenli katılım ve konu tekrarıyla başarıyla geçebilir. Ders sonunda iyi bir kültür birikimi oluşturur. Yormayan, çalışmanızın karşılığını alabileceğiniz bir derstir. Tavsiye edilir.